Hem de kalple ilgili kalp hastalıkları neler? Mesela bu ara daha mı bir insanlar böyle kalple ilgili şikayetleri var. Eskiden kalp dendiğinde, kalp hastalıkları dendiğinde ne bileyim 40'ın üstündeki insanlardan bahsedilirdi. Oysa ki şimdi bir spor salonunda ya da bir müsabakada bile kalbi duran gencecik yavrularımızı duyuyoruz.
Tabii.
Nasıl girdim mevzuya ama?
Çok güzel girdiniz.
Ne dikkatli bir kadınım, görüyorsunuz değil mi? Evet.
Çok da önemli bir noktaya değindiniz Seda Hanım.
Değil mi? Hocam böyle mi istersen oturmak ister misin?
Siz bilirsiniz, oturabiliriz de.
Sen oturalım hocam. Hissettim onu. Sen oturmak istedin, ben anladım hocam. Peki. Evet efendim, sevgili konuklarım, ekran başındaki değerli izleyicilerim, Profesör Doktor Yavuz Beşoğul bize kalp hastalıklarının neler olduğunu anlatacak ilk önce. Nelerdir hocam?
Şimdi tabii kalp hastalıkları deyince kalp aslında yumruğumuz kadar bir organ. Fakat o kadar çok hastalığı var ki bunların başında dünyadaki ölümlerin arasında gelen kalp krizleri biliyorsunuz. Tabii bu kalp krizlerinin nedeni kalbi besleyen damarlarda genetik olarak gelmiş, var olan ve daha sonradan da insanın kendisine bakmamasıyla işte şişmanlık, sigara, kolesterol yüksekliği ki İstanbul'da en büyük sıkıntı olan trafik stresi gibi birçok faktörün de üzerine etkilenmesiyle, eklenmesiyle damarların tıkanması.
Evet.
Diğer taraftan da gizli olan bir şey var. Bunun da oranı çok aslında. Kalp kapağı hastalıkları. Kalbimizde 4 tane kalp kapağımız var.
Evet.
Animasyonumuzda da görüldüğü gibi bunlar bir senkron içinde çalışır birbirine.
Evet.
Bir kısmı açılırken diğerleri kapanır. Ve kirli kanı alarak akciğere gönderdiği gibi daha sonra da akciğerde temizlenmiş olan kanı tüm vücudumuza gönderir. Bunların hastalıkları şu anda çok fazla gibi görünmese de dünyadaki ölümlerin %1'i 2'si gibi gözükse yine de çok sinsi seyrettiği için kalp yetmezliklerinin başında gelir.
Ya.
Yani şöyle söyleyeyim, kalp yetmezliklerinin ölüm oranları çok yüksektir.
Çok.
Yani kalpten ölümlerin yarısı da kalp yetmezliğindendir.
Evet.
Bu kapakların tıkanması, daralması veya geriye kaçırması.
Evet.
Yani her durumda kalp kapağının düzenli fonksiyonunu yapamaması. Tabii böyle bir durumda da ne olacaktır? Kalp kanı pompalamak için daha fazla efor, daha fazla güç sarf edecek.
Sarf edici.
Daha fazla güçte de şişmeye başlayacak. Şişen kalp ne olur? Kalp yetmezliğine dönüşür.
Peki sevgili Yavuz Hocam, kalp ameliyatlarında gelinen, teknolojide gelinen son nokta nedir sevgili hocam?
Şimdi tabii hani yıllardır kalp ameliyatlarında tüm göğüsü keserek Önden yapardık. Fakat günümüzde özellikle son 15 yıldır bizim de üzerinde çok çok çalıştığımız.
Evet, şu anda ekranda görüyoruz Yavuz hocamın anlattığı koltuk altından. Bu değil mi hocam şimdi anlatacağım?
Şimdi burada kalp kapaklarının nasıl kireçlendiğini, tabii bu kireçlenme başta romatizmal faktörlere bağlı. Yani insanın küçük yaştan itibaren geçirdiği boğaz iltihaplarının sonucu olarak vücudun ona karşı geliştirdiği askeri sistem, yani savaş mekanizması.
Evet.
Aynı savaş mekanizması öyle bir konuma geliyor ki kalp kapaklarını yemeye başlıyor.
Nasıl bir makinayız değil mi biz?
Ve kalp kapaklarında gittikçe biriken kireçler oluşturuyor.
Bakın.
Daha sonra da kalp kapağının esnekliğini kaybetmesine neden oluyor. Ve kaybettikçe de kalp kapağı değişme ihtiyacı duyuyor.
Evet.
Burada da bizim taktığımız kalp kapağının mekanik veya sığır veya domuz kalp dışlarından yapılmış olanların benzeri şematize edilmiş hali ve biz ameliyatta gördüğünüz gibi kalbi dışarı bağlayarak, kalp akciğer makinesine bağlayarak hızlıca kalp kapağını değiştiririz.
Evet.
Şimdi bu kalp kapağını değiştirmenin tabii ki artık göğüsü yarmak yerine koltuk altından 5-6 santimlik bir kesiden tamamen aynı işlemi yapabiliyoruz.
Evet. Eskiden göğüs yarılıyordu. Kalp ameliyatı geçirmiş insanları ya da kalp kapakçığıyla ilgili operasyon geçirmiş insanları anlayabiliyorduk. Şimdi
Tabii biraz sonra daha iyi göreceğiz çünkü yaptığımız hastalarda aynı şekilde bunun tabii bypass kısımları da artık öyle. Kalp çalışırken çalışan kalpte bypass dediğimiz bypass'ımızı yapıyoruz.
evet. Evet.
Gördüğünüz gibi mekanik kapağı taktıktan sonra kanımız çok rahatlıkla geçiyor ve tüm vücudu aorta denen ana damardan kanlandırabiliyor.
Evet, ekranda da görüyorsunuz. Peki küçük kesili kalp ameliyatları ve bypass ameliyatlarını anlatacağım dediniz. Evet. Birazdan da o görüntüler gelecek dediniz. Bence görüntü değişsin. Hocamın getirdiği diğer görüntüleri girelim. Yavuz hocam onları da anlatacak. Peki küçük kesili ne demek mesela? Bunları biz anlayamıyoruz. Küçük kesili kalp ameliyatı.
Şimdi şöyle söyleyeyim, hiç kimse, daha doğrusu hastalarımızın büyük çoğunluğu zaten artık öyle geliyor. Hocam benim göğsümü açmayın, yarmayın. Neden?
Tabii ya.
Çünkü göğüs kemiği önde iman tahtası dediğimiz kemik aşağı yukarı 35 santim.
Evet. Hmm.
35 santimi boydan boya kestiğimizde de,
Bakın şu an bu eski tip midir hocam?
hayır, bu alt kısımdan yapılan bir bypass.
Bu yeni.
J sternotomi dediğimiz göğüs kemiğinin alt ucunun kısmi açılmasıyla kemiğin tamamen kesilmeden göğüs içindeki ana atar damardan kalbe yönlendirilerek yapılmış olan bir bypass. Bunun tabii bir şekli daha var. Salondor dediğimiz. Bir dahaki görüntüde belki onu da görebileceğiz.
Evet.
Meme altından gördüğünüz gibi 5 santimlik bir kesiden ve meme çizgisiyle eşdeğer bir konum bypass ameliyatı.
Bu mu? Eşdeğer, evet. Allah Allah.
Yani koroner bypasslarda artık tüm tabii kalp damarlarının tıkanıklıklarına göre eğer ki 4 damar 5 damar tıkalıysa o zaman gene önden açmak zorundayız ama önden açtığımızda da artık o kesiyi mümkün olduğu kadar parsiyel yani kısmi açıyoruz. Tüm kemiği kesmiyoruz. Dolayısıyla şöyle tek damarlarda veya iki damarlarda meme altı veya sol taraftan açılan 6 santimlik bir kesiyle gene bypass ameliyatını kalp çalışırken durdurmadan yapabiliyoruz ki.
Evet, ay bu çok enteresan Yavuz Hocam. Siz çalışan kalpte bypass yapıyorsunuz.
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz Yavuz Hocam?
Şimdi bu tüm dünyada 90'lı yılların başında başladı. 91 yılında Amerika'da çok sık yapılan bir teknikti. Tabii ki kalbi durdurmanın birçok zararı var. Ne gibi zararları var? En başta hastanın akciğer problemleri varsa, onun dışında kalp yetmezliği varsa, özellikle de kalp yetmezliği gelişmiş ve son döneme gelmiş hastalarımızda kalbi durdurmadan çalışırken bypass'ı yapmayı tercih ediyoruz. Bunun dışında böbrek problemleri varsa, beyinde daha önceden damar tıkanıklığı olup bizim SVO dediğimiz beyin damarı tıkanması geçirmiş veya beyin kanaması geçirmiş hastalarımızda kalp durdurmadan, kalp akciğer makinesine kanı almadan bypass'ımızı yapıyoruz.
Ha. Varsa.
Tabii çalışırken yapmak biraz yıllarca çalışmayı gerektiriyor. 15 yıldır özellikle benim üzerinde çalıştığım.
Nasıl oluyor? Ay böyle çalışan kalbi alıp ne yapıyorsunuz?
Yok, kalp çalışırken üzerinde tık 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 rahatlıkla dikiyoruz tabii.
Çalışıyorsunuz. Dantel gibi değil mi ya?
Yani tabii çok zevkli bir iş.
Öyle ince ince ince.
Mesela siz şarkı söylerken kendinizi nasıl veriyorsanız biz de öyleyiz.
Değil mi? Ben kalp ameliyatına girdim.
Onu dikerken
Bir beyefendinin kalp ameliyatı yapıldığında çekim yaptım, girdim. Ay böyle bir şey olamaz ya. Muazzamsınız. Allah size zeval vermesin. Valla bütün hekimlerimizi Allah başımızdan eksik etmesin. Muazzam bir şey.
tabii
Ve sizin elinizdeyiz o an. Elinizdeyiz yani.
şimdi tabii tüm hekim arkadaşlarım adına ben teşekkür ediyorum öncelikle. Bizim birinci görevimiz öncelikle sağlık. Hatta öyle bir şey ki yani biz kendimize o kadar veriyoruz. Bazen çok gecikmiş hastalarımız geliyor. O kalbi eğer durdurularak kalp kapağı veya benzeri yaparsak o kalp tekrar çalışana kadar bizim kalbimiz duruyor. <laughs> Kendimiz de onu yaşıyoruz.
Değil mi ya?
Yani kolay bir şey değildir.
Şu anda bu görüntüyü ekrana da verin.
Ama tabii ben 25 senedir bu işi yaptığımız için burada
Ekrana da verin hocam bir görsün. Bu konuda da konuşsun istiyorum. Balon anjiyoplasti yapılıp damar
şimdi Kalp damarı tıkanıklıklarında iki metodumuz var. Tek damar veya iki damar tıkanıklıklarında bazılarında balonla damarı açma, genişletme. Yani oradaki kireçli bölgeyi bir miktar çatlatma veya içine stent koyma. Tabii ki hani şu anda günümüzde çok sık yapılıyor ama bazen öyle bir konum oluyor ki stent de tıkanmış oluyor veya iki damardan fazla tıkanıklık olabiliyor kalbi besleyen damarlarda. O zaman bizim yaptığımız işlem şurada tıkanıklığı nasıl görebiliyorsak kalp damarının içini doldurmuş. Efor yaptığında hastanın kalbinin kan ihtiyacı yani oksijenlenme ihtiyacı artar. Kriz geçirtir bu tıkanıklık. Biz bypass yaparak kalbin ihtiyacı arttığında o verdiğimiz damardan daha fazla kan almasını ve oksijenlenmesini sağlıyoruz. Deminki bir önceki slaytımıza bakabilirsek orada gördüğünüz gibi bu.
Evet. Bu mu? Hı.
Bir damarımızı ayağımızdan aldığımız toplar damarımızın mavi olan,
Buraya bakarak anlatalım canım hocam. Evet.
evet, bypass'ımızı mavi olarak gözüken ana damardan sağ damara çektiğimiz bir bypass ameliyatı şematize hali.
Evet.
Diğeri de açıklık oranı en fazla olan